Yalın'ın X oyuncağı olduğuna göre Hakan'ın kaç oyuncağı vardır? Hakan'ın oyuncaklarının sayısı Yalın'ın oyuncaklarının sayısının 13 fazlasıdır. Yalın'ın X'e X artı 13 diyeceğiz o zaman. Cevap da Bolu olacaktır. Fidan'ın A tane kalemi olduğuna göre Eylem'in kaç kalemi vardır? Eylem'in kalemlerinin sayısı Fidan'ın kalemlerinin sayısının 3 katından 7 fazladır. Yani 3 katından 7 fazladır demişiz. 3x artı 7 olacaktır ya da 3a artı 7 olabilir. Bilinmeyenler değişiklik gösterebilir. 3a artı 7. 3a artı 7'yi ne veriyor? Bolu veriyor. Demek ki Bolu'yu işaretleyebilirim. Her kümeste tavuk sayısı 3 arttığında toplam tavuk sayısı kaç olur? Her kümesteki tavuk sayısı 3 arttığında toplam tavuk sayısını sormuş. Bir çiftlikte 5 kümes olup her kümeste x tane tavuk vardır. 5 kümes var ve 5 kümesten şimdi şöyle düşünün. 5 çarpı x değil mi? 5 kümes olup her kümeste x tane tavuk var. Her kümesteki tavuk sayısı 3 artırıldığında, yani 3 arttırırsak şöyle yapmamız gerekiyor. 5 tane olduğu için x var her bir kümeste, bunu 3 olarak arttırdım ve bunu 5 ile çarpmam gerekiyor ki 5 tane kümes olduğu için. O zaman diyeceğim ki 5 çarpı x artı 3 olan Denizli'yi işaretleyebilirim. Bir sayının 6 katının 2 eksiğinin yarısı. Bir sayının 6 katının 2 eksiğinin yarısı. Yani şöyle düzenlediğimde arkadaşlar 6x eksi 2 bölü 2 olacaktır. Yani cevabım Adana oluyor. Bu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 12 santim olduğuna göre çevre uzunluğu kaç santimdir? Bir dikdörtgenin, hemen bir tane dikdörtgen çizelim şöyle, mükemmel bir dikdörtgen. Hiç yamuk olmayan. Kısa kenar uzunluğu x, kısa kenar uzunluğumuz burası olsun. Uzun kenar uzunluğu ise 2 çarpı x artı 1'miş. Bu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 12 santim olduğuna göre çevre uzunluğu kaçtır? Kısa kenar 12 ise x gördüğüm yere 12 yazacağım. Demek ki kısa kenarım 12 ise buraya da 12 yazarsam 13. Yani 13 ile 2'yi çarparsam arkadaşlar 26 olacaktır. Demek ki buradaki uzun kenarım da 26 olur. Bana çevre uzunluğunu sormuş. 26 ile 12'yi toplayıp 2 ile çarpacağım. 26, 12 topladım 38, 2 ile çarptım 16, 1, 76. Demek ki cevabım 76 olacaktır. Yukarıda verilen cebirsel ifadeye karşılık gelen sözel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bir sayının 3 eksiğinin 2 katının 3'te 1'i. Bak hemen sayıyorum. Bir sayının 3 eksiğinin 2 katının 3'te 1'i. Bu olması lazım. Bu geçerli mi? Değil. Bu iptal. Bir sayının 3'te 1'inin, bakın bir sayının 3'te 1'inin 2 katının 3 eksi 2 katının 3 eksiği. Şimdi burada doğru mu bu ifade? Şimdi bir sayının 3'te 1'inin, tamam 3'te 1'inin 3 eksiğinin 2 katı. 3 eksiğinin 2 katı pardon. 3 eksiğinin 2 katı. Doğru mu? Yanlış. Peki C'ye baktığımızda ise arkadaşlar hemen C'ye bakıyoruz. Bir sayının 3'te 1'inin 2 katının 3 eksi. Bir sayının 3'te 1'inin 2 katının 3 eksiği. Bu da zaten bunu A olarak yazabiliriz. Yani aslında burası 2A bölü 3 eksi 3 şeklinde ifade ettiği için burası benim için doğru olacaktır. Bir fabrikada X artı 9 makine kullanıldığına göre aylık üretim miktarı kaç birim olur? Şimdi diyor ki bir fabrikada kullanılan makine sayısının 4 eksiğinin. Şimdi bir fabrikada 9 artı 9, X artı 9 makine kullanıyorsa bunu 4 eksiği diyorum. Yani X artı 9'un 4 eksiğinin 12 katı, bunun 12 ile çarpımı istenmiş. Şimdi x artı 9'dan 4 çıkarsa 5 kalacaktır. Yani 12 çarpı x artı 5 olur deyip Denizli'yi işaretleyebiliyorum. Şimdi x eşittir 5 olduğuna göre bu üçgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bir tane üçgenimiz var. Mükemmel bir üçgen. A, B ve C üçgenimiz olsun. Üçgenin birinci kenarının uzunluğu x santimetre. Tamam, burası x santim. İkinci kenarın uzunluğu x artı 5 olsun. Ve üçüncü kenarın uzunluğu 2x eksi 2. Şimdi burada x'imin değeri verilmiş. X'e ne demiş? X'e 5 ver demiş. Burası 5 olur. 10, 10'dan 2 çıkarsa 8 yapar. 5, 5 daha 10 yapar. Üçgenin çevre uzunluğu demiş. 10, 18, yani 10 artı 8 artı 5, 18, 23 olacaktır. Cevap da Adana olur. Buna göre B eşittir 15 ise yemek masasının uzun kenar uzunluğu kaç santimetre? Selen yemek masasının uzun kenarı uzunluğu, uzun kenarı uzunluğu B santim olan. Şimdi hemen şöyle bir tane yemek masası çizelim. Harika bir çizimle karşılaştıracağım size. Tamam, burası B santim olan kalemle ölçüyor. Kalem arka arkaya 17 kez yerleştirdiğinde masanın kenarında 5 santimlik boşluk kalıyor. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar B 15'miş. O zaman ben bunu şöyle düşünüyoruz. 15 çarpı 17 diyoruz. 15 çarpı 17 yapalım ki 17 kez ölçmüş çünkü. 7 kere 5 35, elde var 3, 7, 3 daha 10, 1 kere 5 5, 1 kere 1 1. Şöyle topladığımda 5, 5, 255. Fakat burada 5 santimlik boşluk kalıyor diyor ya arkadaşlar. O zaman yemek masasının uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor. Boşluk kalıyorsa şuraya kadar ölçtük mesela. Burası 5 santimetre kaldı. Buradan buraya kaç santimetre? 255 santimetre. Buradaki 5'i de eklersek yemek masasının uzun kenar uzunluğunu bulmuş oluruz. O yüzden 255 artı 5 santim daha 260 santim deyip cevabı C olarak işaretleyebiliyoruz.
Buna göre bir simitin fiyatını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Tuğrul fiyatları aynı olan simitlerden bir düzine satın almıştır. Kasada 480 TL ödeyerek CTL para üstü almıştır. Şimdi 480 TL ödüyor mu? Tam 480 TL çıkarttık ve bir düzine satın alıyor. Şimdi ben 480 TL'den aldığım, yani geri aldığım para üstünü çıkartıp 12'ye böler isem eğer bunun bir fiyatını, bir simitin fiyatını bulmuş olacağım. Demek ki benim şöyle demem gerekiyor. Kasaya 480 TL veriyorum. Sonra 480 TL'den kasadan verilen parayı çıkartıyorum ve bunu 12'ye bölerek bir tane simitin fiyatını buluyorum. O yüzden cevabım da C olacaktır. X eşittir 4 olduğuna göre bu karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bir tane kareciğimiz var ve bu kare şeklindeki bir kartonun bir kenar uzunluğu 3x eksi 1'miş. O zaman buradaki 3 çarpı x'e 4 verirsem 4 eksi 1 olur. Buradan 3 çarpı 3 olur. 9 olacaktır. Karenin 4 tane kenarı olduğu için 9'u 4 ile çarpar isem 9 çarpı 4'ten 36 olacaktır. Yani cevabım da Denizli olur. Buna göre Enes'in harcadığı para miktarını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bir Luna Park'ta dönme dolap ücreti X TL, çarpışan araba ücreti Y TL olduğu bilinmektedir. Tamam. Bu Luna Park'a giden Enes 12 defa dönme dolaba. Tamam. Bakın dönme dolap X TL ise o zaman 12 çarpı X olacak. Enes 12 defa dönme dolaba 8 defa çarpışan arabaya binmiştir. Artı 8y olacaktır. Buna göre Enes'in harcadığı para miktarını gösteren cebirsel ifade 12x artı 8y olan Denizli olacaktır diyeceğim.